Merhaba arkadaşlar, İlyas Öner'le Matematik YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ÖSYM tarzında sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Evet, bir pandemi sorusuyla beraberiz arkadaşlar. Güncel bir sorumuz, güncel bir problem sorumuz olacak arkadaşlar bu videomuzda. Ne diyor sorumuz? Diyor ki İlyas Hoca dersinde bir virüsün yayılımını yandaki gibi dalgalar halinde modellemiştir. Her hastanın virüsü dört kişiye bulaştırdığı bilinmektedir diyor. Şimdi arkadaşlar her hasta dört kişiye bulaştırıyor. A n eşittir n'inci dalgadaki hasta sayısı diyor. Ondan sonra B n'de ilk n dalgadaki toplam hasta sayısı şekilde tanımlanıyor diyor. Buna göre A dört artı B beş değeri nedir bizim için soruyor arkadaşlar. Şimdi baktığım zaman modellemeye arkadaşlar birinci dalgada bir hastamız var. Bakın birinci dalgada sadece bir hasta. İkinci dalgada kaç hastamız var? Bir kişi dört kişiye bulaştıracaktı zaten. dört hastamız oluyor. Üçüncü dalgaya baktığımız zaman arkadaşlar dört kişi her biri bir kişine dört kişiye bulaştıracağı için dört çarpı dört on altıdır. Burada üçüncü dalgada toplam on altı hastamız vardır. Yani dört çarpı dört. Dördüncü dalgaya geldiğim zaman on altı kişinin her biri dört kişiye bulaştıracağı için aslında on altı çarpı nedir arkadaşlar? dörttür. O zaman ben şurada mesela dört çarpı dört dedim ya, şunu dördün karesi olarak belirteyim. Bunu da dört ile tekrar çarpacağım için bunu da dördün küpü olarak yazmak istiyorum. Artık on altıyı kullanmayacağım. Beşinci dalgaya gelirsem bakın beşinci dalgada kaç kişi olur? dördün küpü yani altmış dört tane hastam var. Her biri dört kişiye yine bulaştıracağı için o zaman yine dört ile mi çarpmam gerekiyor? O zaman dördün dördüncü kuvveti şeklinde olacak diyeceğiz. Peki arkadaşlar o zaman soruya bakalım tekrardan. A N diyor ki n'inci dalgadaki hasta sayısı. Yani benden n'inci dalgadaki hasta sayısı. Tabi istiyor derken A N'i değil yani buradan A dördü istiyor. B N nedir arkadaşlar? İlk n dalgadaki toplam hasta sayısı. Burada da arkadaşlar bizden B N değil de B beşi istiyor. Şimdi arkadaşlar en başta ne yapalım? A beşi şey pardon A dördü bulalım. A dört dediğimiz olay nedir arkadaşlar? Dördüncü dalgadaki hasta sayısı değil midir o zaman? Peki şimdi arkadaşlar isterseniz şurada dördüncü dalgadaki hasta sayısının zaten dört kün küpü olduğu belli. Ama farz et ki ben burada bir formülize yani A N'i bulmak istiyorum. A N'i nasıl bulacağız? Burada bakın A N'i hemen bulabiliriz aslında. A N'de bakın birinci dalgada dördün sıfırıncı kuvvetidir aslında. İkinci dalgada dördün birinci kuvveti. Üçüncü dalgada dördün karesi. Yani hangi dalgadaysan bir azı kuvveti var. Dördüncü dalgada dördün küpü, o zaman A N bizim için eşittir dördüncü dört üzeri arkadaşlar. Ne diyebiliriz? Kesinlikle hani bir azı dediğimiz için burada n eksi bir diyebiliriz arkadaşlar. dört üzeri n eksi bir kişiye bulaştırır diyeceğiz. Bakın kişiye bulaştırır.
Olacak ki oluyor. Bir sıkıntı yok. Peki benden A dördü istiyor arkadaşlar. A dört için hemen ne diyeceğim? Formülize yaptığım değerden, yani şuradan bulmak istiyorum. dört üzeri dört eksi bir, o da eşittir dördün küpüdür dedim. Peki B beş değeri nedir arkadaşlar? Bakın B N ilk n dalgadaki toplam hasta sayısı. O zaman B beş aslında benden şunu istiyor. Birinci dalgadaki hasta sayısı artı ikinci dalgadaki hasta sayısı artı üçüncü dalgadaki hasta sayısı artı dördüncü artı beşinci dalgadaki hasta sayısını istiyor. Yani B beş dediğimiz olay aslında eşittir A bir artı A iki artı A üç artı A dört ve artı A beştir arkadaşlar, unutmayın. A bir dediğimiz olay nedir arkadaşlar? Bakın bulmuştuk az önce, birdir. Artı A iki dediğimiz olay dört. A üç dediğimiz olay arkadaşlar on altı. Artı A dört dediğimiz altmış dört ve A beş dediğimiz olay dördün dördüncü kuvveti. Yani nedir arkadaşlar? altmış dört çarpı dört iki yüz elli altı oluyor. Bunlar ne yapacağız arkadaşlar? Toplayacağız. Şimdi eşittir bir, dört daha beş, on altı daha arkadaşlar yirmi bir, yirmi beş, seksen beş yapıyor. seksen beş, iki yüz elli altı ne yapıyor arkadaşlar? üç yüz kırk bir mi yapıyor? Evet, üç yüz kırk bir oluyor. Bu da bizim için B beş değeridir arkadaşlar. Bizden ne istiyor? İkisinin toplamını istiyor. Yani üç yüz kırk bir ile dördün küpü, yani altmış dördü topla diyor. altmış dört artı üç yüz kırk bir, o da eşittir kaç yapıyor arkadaşlar? Ee, toplamda toplayalım hemen. üç yüz, dört yüz beş olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki ÖSYM tarzındaki sorularımızı çözerken görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Take control.